Ağlamaya hazır olun.
Sevgili öğrencilerim, değerli velilerimiz, kıymetli öğretmen arkadaşlarım. Bugün burada bir veda, bir başlangıç, belki de en önemlisi büyümenin, gelişmenin, hayata adım atmanın bir heyecanı var. Sizleri ilk tanıdığım günü hatırlıyorum gerçekten. Kimi heyecanlı, kimi çekingen, kimi yaramaz ama hepsi umut dolu çocuklarımızdı. Şimdi karşımda duran bu genç yüzlerde bambaşka ışık görüyorum. Sizler gözümüzün önünde büyüdünüz, öğrendiniz. Sadece matematiği değil, feni değil, empatiyi, sorumluluğu, dostluğu ve kardeşliği de en güzel şekilde öğrendiniz. Her sabah okul kapısından girerken gözlerinizde umut bizlere hep güç verdi. Bazen zorluklar yaşamadık mı? Yaşadık. Bazen düştük. Ama her zaman birlikte ayağa kalkmasını bildik. Çünkü biz kocaman bir aileydik. Bugün bu okulda mezun oluyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Bu okulun her bir yerinde her zaman sizlerden bir iz kalacak. Bahçede oynadığınız oyunların neşesi, sıralarda yazdığınız çalak kalem hayalleriniz, koridorda yankılanan kahkahalarınız hep burada kalacak ve bizimle olacak. Hayat önünüze yeni yollar açıyor evlatlarım. Zaman zaman zorlanacaksınız, evet. Düşeceksiniz belki de. Ama siz burada öğrendiğiniz değerlere tutundukça her zaman yeniden daha sağlam ve dimdik ayağa kalkacaksınız. Kendinize inanın. Ben inanıyorum. İyi insanlar olun. Yalnızca başarılı değil, en önemlisi vicdanlı insan olun. Çünkü gerçek başarı kalbe dokunmaktır. Biz bir öğretmen ve eğitimci olarak bunu yaşadık ve test ettik.
Sevgili velilerim, emanet ettiğiniz çocukları elimizden geldiğince sevgiyle, sabırla, ilgiyle büyütmeye çalıştık. Onlarla birlikte biz de büyüdük, inanın. Sizlere bize duyduğunuz güven için sonsuz teşekkür ediyoruz. Değerli öğretmen arkadaşlarım, emekleriniz, sabrınız, sevgiyle verdiğiniz her ders için sizlere minnettarım. Bu mezuniyet sadece öğrencilerin değil, sizlerin ve hepimizin bir başarısıdır. Son söz, sevgili çocuklarım, yolunuz açık olsun, şansınız bol, yüreğiniz her zaman sevgiyle dolsun. Sizi çok seviyorum. Unutmayın, bu okul her zaman sizin yuvanız. Hepinize hayat boyu başarılar diliyorum. İyi ki varsınız.
Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz.